Belkî were bîra we Selahattin Başkan demekî gotibînê, gotibî em çi dibêjin, em çi lê didin em wê dibêjin, lê ew tişta ku ew dibin dibêjin ji me re nabêjin, diziyê dikin, talanê dikin, rantê dikin. Dibên belediye karê me ye, erê karê wa ye, karê wan çi ye ji bo diziyê û talanê rantê, ji bo gela xizmet nekin, ji bo alîgerê xwe, ji bo ewên ku çar kesên dora xwe pêş kirîn, hêza dewletê dayîn gel xwe, li zilmê gel dikin, ew şaredarî ji bo yê wa ye, karê wa ew e, lê karê me çi ye? Karê me ew hevalên ku îro peywir girtine, ne derewker in, ne eslê xwe ji bîr kirine û înkar dikin, bi wê serbilind in, navê xwe, zimanê xwe li her derî bi awayekî serbilind dibêjin, ne vira dikin hevalê me çi dibêje wê dikin, ne zêde nekin. Erê çawa em dest pê dikin em hinek projeya dibêjin, lê vê hevalên me, ev rêhevalên me hemî yê Kurdistanê tema tema. Tişta ku serî de gotine bi neynok û didanê xwe, wesa çawa li erdê dikolin, bi hêza xwe, bi qeweta xwe, ne bi alîgeriya tu kesî, ne bi hêza dewletê, hemî bi hêza vî gelî ji bo vî gelê xizmet dikin. Em bawerin çawa me duh xizmet ji bo vî gelî kiriye, rê hevalên me yên ku ew peywir girtîn ji bo vî gelê xizmet kirine, îro jî ev hevalên me yê berdewamiya wê partiyê wê dîsa eynî xizmetê ji bo vî gelî bikin, ne diziyê dikin, ne rantê dikin, ne alîgerê tu kesî ne, tenê alîgerê gelê xwe ne, em jî alîgerê wan e, em dizanin em ê ser bikevin, teqez yê ser bikevin. Ji ber wê em hêj niha de ji xwe dibin Kurtalan Misir ji bo me her dem serbilindî ye, serkeftina me hêj niha de diyar e, salona me aslında gelekî mezin e, bes hêza gel, xurtbîna gel, eleqeya gel îro ev salon ji me re teng kiriye, hezar cemala we ava, hezar cemala we ava. Ez ê gelekî dirêj nekim, ji ber hevalê me jî kelecan in ku projeyê xwe bi gelê xwe re bidin nasîn. Em zanin ew hevalên ku hevqas bi kelecanî li hember hemû zext û zorê dewletê, li hember hemî neheqiya newekeviya, ew ê wekî rê hevalê xwe yê berê awayekî serbilind, serfiraz û bawerî riya xwe bimeşînin. Ez jî bi hemiya bi rêzdarî silav dikim. Riya me û riya we vekirî be, serkeftin ji me re.
Şimdi proje tanıtımımıza başlıyoruz arkadaşlar.
Ücretsiz ücretsiz etüt eğitimi eğitim merkezi. Evinde ders çalışma imkanı ve internet olanağı olmayan gençlere destek olmak için etüt merkezi açacağız. Öğrencilere ayrıca rehberlik hizmeti, kaynak kitap desteği ve sıcak içecek ikramı da yapılacak.
Belê. Di serî de kapalı mı?
Renkli var.
Belê. Di serî de ez we temama bi dilgermî bi rêzdarî silav dikim. Hûn tev xêr hatin ser çava hatin. Bêguman em di vê baweriyê de ne hûn tev yek bi yek ji bo me ezîz in. Hûn gelek bi rûmet û qîmet in. Nav me de hevalê me yê xebatkar, hevalê me yê sunucu wan yek bi yek bi nav kir ez wan hewqa zêde zaman bila nestîne. Wekîla me heye, Siirt İl Yönetima me heye, xebatkarê partiya me hene, basına me xweserî heye, em ji we teva re dibên hûn xêr hatin ser sere ser çava datin. Wek başkan jî got, sibê înşallah serê meheka mübareke meha Remezanê. Li bitûnê însanê mazlûm, li bitûnê însanê aşîxwaz, li bitûnê însanê Müslüman û welatparêz pîroz be Xwedayê Teala bi xêr bigerîne înşallah. Bi rastî ev projeyê niha ku em ji we re beşdar bikin hevalno, bêguman gelek bi zor û zehmetî em li ser wan xebitîn ji bo bajarê xwe, ji bo însanê xwe, ji bo gelê xwe. Bi genel merkeza xwe re, istişareli olarak, koordineli olarak niha tiştê em ji we re bibêjin, hûn gelek însan li vir in, yek bi yek sozê me ji we re. Hûn bibin takîpçiyê van projeyê ku em we re hevpar bikin. Belê îmkan û derfetê me hebin em ê bi wan tenê jî sınırlî nemînin. Tişta ji me bê, ji bo hizmetê ev gelê hewqa bi Hewqa polîtîk, hewqa xweyî ked û emek, layiqê hizmeta herî mezin e. Di vî warî de ji bo bajarê xwe, însanek vî bajarî olarak em îstîşare bûne kêmayiyê xwe yaşamsal hakkê însana tişta ku gerekmiş bike em serî fikirîne me vê geliştirmiş kiriye. Ji bo wê kesinlikle afaqî soyut tiştekî ku em karibin bêjin qarşê we de ne heddê me ye. Em gucê xwe hewqa nabînin. Yalan, dolan, talan di karakterê me de tine bin şemsiya hareketa Dem Partiyê de. Ji ber wê ev exlaqê herî paqij, vicdana herî taze, îlahî edaleta di rihê me de cî girtiye, hûn emîn bibin tev xatirê tekoşîna tevgera azad me vî girtiye. Em di vî warî de jî ji wan re minnetdar in, em spasiyê xwe ji wan re pêşkêş dikin. Hevalno, ez ê piçekî dirêj bikim, bes heval jî ez dixwazim hinek tiştê ku sa bikin hene. Niha pêşiya me hilbijartine, sekna we ya do tenê yek bi yek em kelejan bûn û me heqîqeten bi dilgermî sekneka pîroz, îradeyeka xurt bila qeyûm û yandaşê qeyûmê û kesê ku li dijê îrada Kurda ye, bila ew ji xwe re bifikirin, me sozekî li xwe daye, bi gelê xwe re. Baweriya me bi gelê me hatiye me vî sozî daye. Me gotiye ti kesê ku bêje ez Kurd im, gerek xwe di qarşê vê îradê de, sekna vî gelê mezlûm de xweyî maf nebîne. Em wan xweyî maf nabînin. Em ê wan bikin tabela partîsî bi îzna Xwedê. Derfet vî şan dide, çaba mücadela me û keda me û hevalê me di wî warî de. Gençlik Kültür ve Spor Kompleksi. Gençlerimiz için cazibe merkezi olacak, gençlik merkezi. İçerisinde müzik atölyesi, satranç odası, kütüphane, tenis kortu, basketbol sahası, açık spor alanları kuracağız. Allah'ın izniyle.
Bir şey olmaz.
on üç mahalleye on üç çocuk parkı. Mahallelerde yetişkinlerin
Sorun yok.
mahallelerde yetişkinlerin sosyal yaşantısını hareketlendirmek ve çocukların güvenli yeni oyun alanları oluşturmak için yeni parklar, parkların yapımına başlanacak. İlçemizde dinlenme ve çocuk oyun parklarıyla, parklarına yenile, yeni, yenilerini ek, eklerken bir diğer yandan mevcut parklarda yer alan eskimiş, kullanılmaz hale gelmiş oyun gruplarının bakım ve yenileme çalışmaları yapılacak. Parklarda eksikliği tespit edilen uygun noktalara yeni oyun setleri kurulacak.
Dem gelir, devran döner. Kurtalan Kent Ormanı Piknik Alanı yapılması projesi. Kentimize nefes aldıracak, yurttaşlarımızın piknik ve açık alan aktiviteleri gerçekleştirebilecekleri yeni kent ormanı alanında sık ağaçlandırma yapılacak ve alanda yürüyüş yolları, bisiklet yolları, çocuk oyun alanları, futbol, voleybol sahaları yapılacak.
Taziye evi projesi. Ailelerin kötü günlerinde yanlarında olmak en büyük sözümüzdür. Bunun için de taziyelerde ailelere destek olunacak. Ayrıca kadın ve erkeklerin ayrı girişleri kullan- kullanabilecekleri taziye evleri yapılacak.
Çarpık kentleşme projesi. Çarpık kentleşme ve mahallelerimizdeki imar sorunlarının çözüm sorunlarına çözüm bulacağımız ranta dayalı değil, halkın istekleri doğrultusunda hareket edeceğiz. Kültürel, tarihi, yerel ve özgün dokuya, özgün dokuyu koruyarak kentsel dönüşüm çalışmalarında bulunacağız.
Kadın Danışma Merkezi. Kadınların yaşadıkları sosyal, psikolojik, ekonomik, hukuki ve geleneksel sorunlarla baş edebilecekleri ve katılımcı, üret, üretken, kendi kendilerine yeterli hale gelmeleri amacı ile koruyucu, önleyici, eğitici, geliştirici, rehberlik ve rehabilitasyon hizmetleriyle kadınların yanında olacağız.
Hevalno, hûn dizanin êdî em çiqas diçin berfireh dibin, zêde dibin. Xwedê bereketê bixe emrê we û îşê we. Lê niha ji bo senetkarê me, ji bo kesê ku em keda wan dixwin û ew jî ji me re dibin alîkar, bi îzna Xwedê. Em ê küçük sanayi sitesi, kapasitemize yetecek kadar küçük sanayi sitesi proje me heye. Di vî warî de esnaf sanatkarê taleb hatine, hinek talebê wan jî hene dawiyê de em ê wê jî bixwîne. Kurtalan'da ticari ve üretim yaşamı daha canlı kılacak, ilçemizi ekonomik açıdan geliştirecek, ilçede görüntü ve ses kirliliğinin önüne geçecek oto tamircilerimize kullanışlı bir ortam sunulacak alan sanayi sitesi inşa edeceğiz.
Öğrenciye ücretsiz ulaşım desteği. Siirt Üniversitesi'nde okuyan öğrencilerimizin ulaşım masraflarına katkı sağlamak amacıyla belediye imkanları dahilinde ulaşım desteği sağlayacaktır.
Kürt dili ve edebiyatının geliştirilmesi projesi. İlçemizdeki tüm sokak, cadde ve mahallelerdeki Kürtçe yaz yazılışları tabelalarımızda yazılacak Kürt edebiyatının gelişimi için Kürt edebiyatı yazılımı için ürünlerinin yaz, yazıya dönüştürülmesi çalışma, çalışmalarına öncülük edecek çocuklarımıza Kürtçe okuma kitaplarının temel temin konusunda destek sunacağız.
Tarım ve hayvancılık. Tarım ve hayvan, hayvancılık alanın, alanında oluşturacak kooperatifler hayvancılığa ve tarımın gelişmesine katkı sunacağız. Bu sayede daha geniş istihdam alanları oluşturacağız.
Niha proje ku hat pêşiya min kete rêzê gelek muhim e bajarê me re. Proje me çi ye? İçme suyu çelik boru isale hattı su arıtma tesisi ve terfi merkezi yapılması projesi. Ev ji me re insan yaşamsal hakkı. Di bin anayasa güvence vê dewletê de lê mixabin heta niha kesî di vir de gav navêtiye. Wextê ku yerleşke hebe, ciyê jiyana insana hebe, devlet mecbur e yaşamsal hakkê wî tedarik bike. Em ê vî söke söke bistînin, îzna Xwedê. İlçemizin içme suyu ihtiyacının tümünden çözeceğiz. İlgili kurumla koordineli çalışarak çelik boru isale hattı projesini başlatacağız. Terfi binası ve su arıtma binasını da inşa edeceğiz Allah'ın izniyle sizin teveccühünüzle.
Mezarlıkların ağaçlandırılması. Tüm mezarlıklar ağaçlandırılma ve belli aralıklarla su hatlarının çekileceği ve görevli personellerce temizlik ve bakımları yapılacak.
Dîsa hevalno ez bêjim, di mejiyê hineka de gelek deqeka önemli ye, çünkü ranteka mezin tê de heye, lê dixwazin ku îrada vî gelê hewqa marîfet û biket bixin bin bandora xwe ji bo ranta xwe. Niha proje destê min de demir yollarının şehir dışına deplase edilmesi ve yerine mesire alanı yapılması. Şunu şu şekilde açıklayabiliriz. Önce diyoruz, biz elimizden geldiği kadar mücadele edeceğiz. Ama biliyorsunuz bu işin mevzuat gereği de bazı uy- uyması lazım. Dolayısıyla bu şekilde sizinle paylaşmak istedim. Bütün yoldaşlarımız bu konuda bilgi sahibi olsunlar. İlçemizi ortadan ikiye bölen ve gelişimini engelleyen demir yollarının deplase edilmesi için ilgili kurum ile koordineli çalışacağız. Ve yerine park ve mesire alanları kurmayı hedefliyoruz.
Yeni istihdam alanları oluşturacağız. Gençlerimizin metropol şehirlere gidip büyük yaşam standartlarında, e, düşük yaşam standartlarında çalışmak zorunda kalmamaları için belediye imkanları dahilinde istihdama yönelik projeler geliştireceğiz.
Şu an yine önüme gelen proje gerçekten can alıcı. Bakın değerli yoldaşlar, biz hepimiz burada yaşıyoruz ama Kurtalan'ı bilmeyen, bizi tanıyan bu güzergahı kullandığı zaman hemen telefonuna sarılıp bizi arıyor. Nedir? Ya kokudan geçilmiyor çevre yolunuzda, siz nasıl siyasetçilersiniz? Ama maalesef bunlar kayyumun marifetidir. Dokuz yıldır aynı şekilde, aynı anlayışla yönetiliyor burası. Olmayan ne var? Arkadaşlar, değerli halkımız, olmayan ne var? Eğer insan isterse, dürüstse, ahlaklıysa, vicdanlıysa yapmayacağı hiçbir şey yok. Buna inanın. Biz şu anda bu şehrin can damarı dediğimiz, hayatı gerçekten sıkıntıya sürükleyen, hem merkezde yaşayan insanlar olarak hem de gelip geçeni bizim artık yüzümüzde tutmuyor. Sümer Deresi ıslah edilmesi ve mesire alanı projesi. Uzun yıllardır çevre problemi oluşturan Sümer Deresi'nin ıslahı için derenin çevresine ağaçlandırma, yürüyüş yolları, bisiklet yolları, park ve çok amaçlı tesisler yapılacak. Açık ve kapalı kanallarla içinden temiz suların aktığı bir dere haline getireceğiz inşallah.
Hayvan barınağı, hayvan barınağı yap, yapılması. Merkez, merkezimizde kısırlaştırılmış hayvan alanı, karantina bölgesi, yavrulu anne alanı, annesiz yavru alanı, post-op bölümü, laboratuvar, köpek kulübesi, bir adet müdahale odası, bir adet kedi evi, bir adet idari bina, hayvan barınağı yapılacak.
Evet değerli halkımız, görselde de gördüğünüz gibi daha iyisi de yapılır. Biliyorsunuz az önce de dedik, biz artık elli bin nüfusa dayandık. Düşünün iki tane, beş tane yabancımız geldi. Burada konaklama imkanı ev haricinde yok. Dolayısıyla bu bize, belediyemize vazgeçilmez bir projedir. Belediye konuk evi inşallah inşa edeceğiz. Misafirlerimizin hizmetine de sunacağız.
Halk ekmek fırını satış ofisleri. Sosyal belediyecilik anlayışı temelinde ilkelerimizden biridir. Bu anlayışla halk ekmek üretim tesisini vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız. Ekonomik durumu iyi olmayan yurttaşlarımız için uygun fiyata ekmek satışı yapılacaktır.
Evet, buna dikkatlice bakalım. Hepinizin hak ettiği bir proje, biliyor musunuz? Yıllardır bu kadar onurlu bir duruş sergilediniz ki hizmetin en iyisine layıksınız. Değerli halkımız, burası biraz açmak istiyorum okumadan önce. Bu, bu kente acil ihtiyaç olan A V M tarzı modern bir iş merkezi. Herkesin ihtiyaç duyduğu, kentimiz büyümüş artık. Dolayısıyla belediyeye ciddi anlamda, ciddi anlamda gelir kaynağını getirebilecek bir proje. Güzel, makul, hem esnaflarımız hem insanlarımız bununla mutlak suretle biraz daha yaşam çıtasını yükseltecekler. Dolayısıyla modern iş merkezi projesi, A V M'de giyim, ayakkabı, aksesuar, ev eşyası, elektronik, gıda ve eğlence gibi çeşitli kategorilerde mağazalar yer alacak. A V M'nin açılışı Kurtalan'ın ticaret hayatına önemli bir katkı sağlayacak ve cazibe merkezi haline gelecek. A V M hem vatandaşlara hem de esnaflarımıza yeni bir alışveriş ve eğlence alternatifi sunulacaktır. Bunun için yer tespitimiz belli. Biz iki nokta üzerinden odaklaşmışız. Onu da sizinle istişare olarak netleştireceğiz.
Su havuz yapımı ve görsel efekt projesi. Su, su ve ışık oyunları ile e, modern ve teknolojik olanakları sanatla birleştir, birleştirecek, birleştirecek olan projemiz ilçemize turistik bir değer katacaktır.
Bağımlılıkla mücadele projesi. Kiminle mücadele edeceğiz? Bizim canlarımızla, gençlerimizle, çocuklarımızla, bizim geleceğimiz dediğimiz insanlarla. Asla onların yanlış yapma gibi onlara bir fırsat vermemeliyiz. Dolayısıyla onunla ilgili gerek madde bağımlılığında tütün, alkol, uyuşturucu, gerekse davranışsal bağımlılık, teknoloji, sosyal medya, kumar, e-ticaret gibi insan sağlığını fiziksel, psikolojik ve sosyal açıdan olumsuz etkileyen bireylere destek olunacak sorunların kaynağına inilerek bağımlılığı karşı et, bağımlılığa karşı etkin bir mücadele yürütülecektir.
Spor takımlarının desteklenmesi. Talep edilen tüm sportif alanlarda sporcularımıza maddi manevi destek verme sözünü veriyoruz.
Çok önemli değil mi? Görsel olarak çok önemli. Kentimizde o kadar mağduriyet yaşayan yoldaşlarımız var ki hepiniz bunu biliyorsunuz. Dolayısıyla kentimizin imar sorunlarını çözeceğiz. İmar planlarını bölgesel olarak revize edip alt ve üst yapı çalışmalarını tamamlayacağız. Kentin mücavir alan sınırlarını belirleyip imar planlama çalışmaları yapacağız. Tapusu olmayan, işgal edilmiş, belediye imar sınırları içinde bulunan arsalarda vatandaşlara mülkiyet hakkı yani tapu verilecektir.
Gençlere yaz turları. Gençlerimizi her yıl de- değişik illeri gezdirerek farklı coğrafyaları görme imkanı sağlayacağız.
Benden Galericiler sitesi. Yeni kuracağımız galericiler sitesinin şehirde faaliyet gösteren otogaleri işletmeleri için büyük bir fırsat olacağını vurgulamak istiyoruz. Aynı zamanda şehirdeki otomotiv sektörünün gelişimine katkı sağlayacağına inanıyoruz.
Orta refüj, kavşak ve işlek caddelerde peyzaj çalışmaları projesi. İlçemize estetik bir görünüm kazandırmak için park, bahçe, kavşak, orta refüj ve işlek caddelerimize peyzaj çalışma, çalışması yapılacak.
Değerli halkımız, yine görselde gördüğünüz gibi, ama şunu da belirteyim, sıralamada görev süresi boyunca fırsat bulursak Allah'ın izniyle halledeceğiz. Ama fırsat bulmazsak ondan çok daha öncelikli projelerimizin olduğunu size belirtmek isteriz. Biz saray düşüncesiyle görev almayacağız. Önce halkımız rahat etsin, bizim hiçbir yönümüz yok. Bu belediye için yeni hizmet binası. Çok gerçekten kapsamlı bir proje. Halkımıza daha iyi bir hizmet sunabilmek için yeni donanımlı bir hizmet binası inşa edeceğiz Allah'ın izniyle. Allah bu güç kuvveti versin.
Park ve ortak yaşam alanlarında ücretsiz Wi-Fi hizmeti. Belediyemiz sosyal belediyecilik ve akıllı şehir anlayışı ile hizmetimizde, hizmetinizde vatandaşlarımızın yoğun olarak bulunduğu meydanlarda, parklarda ücretsiz kablosuz internet, Wi-Fi hizmeti verecek.
Me çi got? Me got daha çok insan, daha çok yeşil, daha çok hizmet, daha çok sanat, daha çok barış. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Değerli yoldaşlar. Ji bo katılıma we em ji we teva gelek spas dikin. Xwedê tevayîşê we.